Rum Patrikhanesi'ndeki bu ayin Patrik altıncı Konstantin Arapoğlu için düzenlendi. Peki kim bu Patrik? Mustafa Kemal Atatürk'ün fesat ve ihanet yuvası dediği Fener Kilisesi'nin papazı altıncı Konstantin Kurtuluş Savaşı sonrası bölücü faaliyetler yürütüyordu. Bunu fark eden Atatürk bin dokuz yüz yirmi beşte onu sınır dışı etti. İşte o zaman sınır dışı edilen papazın kemikleri seksen altı yıl sonra Patrikhanenin talebi ve hükümetin izniyle Türkiye'ye getirildi. Bergama Metropoliti Ioannos'un getirdiği kemikler törenle Balıklı Rum mezarlığına gömüldü.
Sayın hükümetimizin, e, Türkiye'nin ilgili makamlarının izniyle bunu gerçekleştirdik. E, kendilerine e, minnettarlığımızı, şükranlarımızı arz ediyoruz.
Bojdor Çipov şu uyarıda bulunmuştu. Sessiz değil ama hayli derinden geliyorlar. Adımlar sürekli atılmakta. Megalo iddia için vazgeçmiyorlar. Bir gün İstanbul'un yine Konstantinopolis olması ülküsünden vazgeçmiyor.